Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle 4. sınıflarda bir çokluğun basit kesir kadarını bulma konusuyla ilgili problemler çözüyoruz. Umarım hepiniz için faydalı bir video olur. İlk problemimiz manavdaki 48 portakalın 6'da 1'i satıldı. Geriye kaç portakal kaldı? Bir çokluğun birim kesir kadarını bulabilmek için bütünü paydaya bölüyoruz. Burada bütün 48 portakal. 48 portakalın 6'da 1'ini bulabilmek için 48'i 6'ya bölelim. Kalansız bölme işlemi olduğu için yan yana bölme işlemi yapıyoruz. 48'in içinde 6, 8 defa. 8 kere 6 48. 48 portakalın 6'da 1'i 8 portakaldır. Satılan portakal 8 tane. Manavın 48 portakalı var. 48'den 8'i çıkarttık. Kalan portakalı bulabilmek için 48'den 8 çıktı. 40. Manavın 40 tane portakalı kaldı. Geriye kalan portakal sayısı 40 tanedir. İkinci problemde bir fırıncı 72 ekmeğin 8'de 3'ünü sattı. Fırıncının geriye kaç ekmeği kaldı? Burada da 72 ekmeğin önce 8'de 1'ini buluyoruz. 72'yi 8'e böldük. 72'nin içinde 8, 9 defa. 9 kere 8 72. 72'nin 8'de 1'i 9. 8'de 1'ini bulduk. Şimdi 8'de 3'ünü bulabilmek için 9 ile 3'ü çarpıyoruz. 9 kere 3 27. Bu 27 tane satılan ekmek. Fırıncı 72 ekmeğin 27 tanesini sattı. Fırıncının geriye kaç ekmeği kaldı? 72'den 27'yi çıkartıyoruz. 2'den 7 çıkmaz. Onlar basamağından bir onluk aldık. 12'den 7 çıktı, 5 kaldı. Onlar basamağında 6 kaldı. 6'dan 2 çıktı, 4 kaldı. Fırıncının geriye 45 ekmeği kaldı. Geriye kalan ekmek.
Mert'in 48 tane misketi vardır. Misketlerinin 4'te 1'i mavidir. Mert'in mavi misketlerinin sayısı kaçtır? Toplam misket sayısı 48 tane. 48 misketin 4'te 1'ini bulabilmek için 48'i 4'e böldük. 4'ün içinde 4 bir defa. 1 kere 4 4. 4'ten 4 çıktı 0 kaldı. 8'i aşağı indirdik. 8'in içinde 4 2 defa. 2 kere 4 8. 8'den 8 çıktı 0 kaldı. 48 misketin 4'te 1'i mavidir. Mert'in mavi misketlerin sayısı 12 tanedir. 12 tane mavi misket. Diğer bir soru. Ali 120 sayfalık kitabın 8'de 3'ünü okudu. Ali'nin geriye okuyacağı kaç sayfası kalmıştır? Kitap 120 sayfa. 120 sayfalık kitabın önce 8'de 1'ini bulabilmek için 120'yi 8'e bölüyoruz. 12'nin içinde 8 bir defa. 1 kere 8, 8. 12'den 8 çıktı 4 kaldı. 0 aşağı indirdik. 40'ın içinde 8, 5 defa. 5 kere 8, 40. Çıkartma işlemi. 0'dan 0 çıktı 0 kaldı. 4'ten 4 çıktı 0 kaldı. Bulduğumuz 15 sayfa kitabın 8'de 1'i. 8'de 3'ünü bulabilmek için de 15'te 3'ü çarpıyoruz. 3 kere 5 15. Elde var 1. 3 kere 1 3. 1 de elde 4. 45 sayfa. Ali'nin okuduğu sayfa sayısı. 45 sayfa okudu. Problemde sorulan geriye okuyacağı kaç sayfası kaldı? Kitap 120 sayfa. Ali 45 sayfasını okudu. Yani 8'de 3'ünü okudu. Geriye okuyacağı kaç sayfası kalmıştır? Onu bulabilmek için çıkartma işlemi yapıyoruz. 0'dan 5 çıkmaz. Onlar basamağından 1 onluk aldık. 10'dan 5 çıktı 5 kaldı. 11'den 4 çıktı 7 kaldı. 75. Geriye kalan okuması gereken sayfa sayısı 75'tir. Kırtasiye dükkanında 16 düzine kalemin 6'da 2'si satılıyor. Geriye kaç kalem kalmıştır? Burada 16 düzine kalemi bulabilmek için bir düzine 12 tane, 16 ile 12'yi çarptık.
2 kere 6 12. Elde var 1. 2 kere 1 2, 1 de elde 3. 1 kere 6 6, 1 kere 1 1. Toplama işlemi. 2'yi aşağı indirdik. 6 3 daha 9. 1'i aşağı indirdik. 192. 16 düzine kalem 192 tane. Bu 192 tane kalemin 6'da 2'si satılıyor. 6'da 2'sini bulabilmek için 192'yi önce 6'ya böldük. 6'da 1'ini bulabilmek için 6'ya bölüyoruz. 19'un içinde 6. 3 defa. 3 kere 6 18. 9'dan 8 çıktı 1 kaldı. 1'den 1 çıktı 0 kaldı. 2'yi aşağı indirdik. 12'nin içinde 6 2 defa. 2 kere 6 12. 2'den 2 çıktı 0 kaldı. 1'den 1 çıktı 0 kaldı. Bulduğumuz 192 kalemin 6'da 1'i. 32 tane. 6'da 2'sini bulabilmek için 32 ile 2'yi çarpıyoruz. 6'da 2'sini bulabilmek için. 2 kere 2 4. 2 kere 3 6. 192 kalemin 6'da 2'si 64. 64 kalem. Problemde sorulan geriye kaç kalem kalmıştır? Kalemlerin toplamı 192 tane. 192 kalem. 192'den 64'ü çıkarıyoruz. Geriye kalan kalem sayısını bulabilmek için. 2'den 4 çıkmaz. Onlar basamağından 1 onluk aldık. 12'den 4 çıktı 8 kaldı. 8'den 6 çıktı 2 kaldı. 1 aşağı indirdik 128. Geriye kalan kalem sayısı. 128 geriye kalan kalemlerin sayısı. Diğer problemimiz annem 56 yaşındadır. Benim yaşım annemin yaşının 8'de 3'ünden 4 eksiktir. Buna göre benim yaşım kaçtır? Annemin yaşı 56, benim yaşım annemin yaşının 8'de 3'ünden 4 eksik. Önce 56'nın 8'de 1'ini buluyoruz. 56'nın 8'de 1'ini bulabilmek için 56'yı 8'e böldük. 56'nın içinde 8, 7 defa. 7, 56'nın 8'de 1'i. 8'de 3'ünü bulabilmek için 7 ile 3'ü çarptık. 7 kere 3, 21. 56'nın 8'de 3'ü 21. 21'den 4'ü çıkartıyoruz. 21 eksi 4 eşittir 17. 17 benim yaşım.
Sevgili çocuklar, bugün sizlerle bir çokluğun belirtilen kesir kadarını bulma konusuyla ilgili problemler çözdük. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim. Destek olmak için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.